Ordu Şahinler Fındık'tan herkese merhaba. Bugün günlerden 7 Eylül 2023. Artık bir sezonu geride bıraktık. İyisiyle kötüsüyle bir sezon geride kaldı. Bundan sonra önümüzdeki sezona hazırlık yapmak üzereyiz. Fındıkta hep söylediğimiz gibi kalite ve verimi arttırmak için toprak numunesi almak ve toprak tahlili yapmak gerek şartlardan bir tanesi. Dolayısıyla toprak tahlili yapacağımız önümüzdeki günler içinde biz de hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Çok değerli üstadım Ömür Duyar'la birlikte bugün yeni sezona hazırlık yapıyoruz. Fındıkta kalite ve verimi arttırmak için yapacağımız toprak tahlilleri taşınabilir toprak tahlili cihazıyla Kumbaşı, Subaşı, Gürgentepe Ulubey yolundaki fabrika ve Gürgentepe'deki şubede toprak numunelerinizi bırakabilirsiniz. Evet üstadım.
Evet, fındıktaki kaliteyi ve verimi arttırmak için en önemli sıkıntılarımızdan bir tanesi topraktaki en az seviyedeki bitki besin elementi. Fındık 16, 17, 18 tane bitki besin elementiyle besleniyor. Bunlardan bir tanesi bile eksik olursa diğerlerine ne kadar çok artırırsanız bile verimi artırma şansına sahip değilsiniz. Fındık sürekli gelişim içinde olan bir bitki. Şu anda mesela hazırlıklarımızı önümüzdeki sene şimdiden başlıyoruz. Niye? Mayıs ayında erkek püsler oluşmaya başladı. Geçtiğimiz Ağustos ayında dişi çiçekler oluşmaya başladı. Bunların sayısını ancak biz sürekli bitki beslemeyle ve sürekli dinamik bir şekilde onlarla beraber olursak besleyebiliyoruz. Bitki beslemede en ufak bir hatanız verimde ciddi anlamda eksikleri sebep olur. Fındık araştırmada yapılan çalışmalarda bitki 100 tane çiçek açıyorsa dişi çiçek, bunun ancak 65-75 tanesini ancak meyveye döndürebiliyor.
Evet.
Bu döndürdüğü çiçeklerin de bazılarını boş oluşuyor. Bunda yaklaşık %30, %60, yani geride kalan 30'da 30 topladığımızda yaklaşık %50'ye yakın bir verim kaybımız var. Biz ilk yıl uygulamalarımızla beraber verimi rahatlıkla ikiye katlayabiliyoruz. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Topraktaki en az seviyedeki bitki besin elementini bulup o yönde bir bitki besleme yaptığımız zaman çok muazzam bir şekilde ilk yılda bile verim artışlarını sağlayabiliyoruz.
Çok teşekkürler. Evet, buradan herkese duyuruyoruz. 15 Eylül 2023 tarihinde manuel taşınabilir toprak tahlili cihazımızla toprak tahlili yapmaya başlıyoruz. Buradan bir mutlu haberi daha verelim. Ömür Duyar Üstad'la beraber fındığa gönül verenler de artık bu çatı altında fındıkla ilgili tüm çalışmaları videolarımızda takip edebileceksiniz. Herkese sevgiler. Teşekkürler üstadım.